Kıza aşırı bir psikolojik şiddet uyguluyorlar. Nasıl yaptın? Sen yaptın. Kız şey demesine rağmen ben yapmadım, ben bilmiyorum, orada değildim demesine rağmen sen yaptın, nerede yaptın, kiminle yaptın, neden yaptın falan demesine rağmen hiçbir kanıt olmamasına rağmen kız Amerikalı kullanmışlar hep beraber ev arkadaşlarıyla birlikte ama bir tek Amanda'ya e, ba- bağlanıyor bu. Çünkü Amerikalı işte çok güzel bir kız, işte dışarıdan bakılınca çok eğlenceli bir kız falan diye direkt Amerikalı diye ona şey yapıyorlar. Kıza yüklüyorlar suçu. Ve kızın üstüne geliyorlar. Buna şey deniyormuş bu arada, polis eğer belirli bir kanıt yoksa e, birini gözlerine kestirdikleri birini suçlu ilan edi- edi- edip onun e, ona onun her hareketi suçlu gelmeye başlarmış onlara. Böyle bir olay varmış. Bir psikolojide bir adı varmış e, bu polislerin uyguladıkları strateji. Çok korkutucu ve ben de Fransa'da falan okudum ya, Allah'ım korusun. Yani iki başıma böyle bir şey gelmedi ama ya benim de Fransız polisleri sorguya çekse abi ben de panikten ne dediğimi bilemem. Yani bu nasıl bir şey? yirmi yaşındaki bir kıza uygulanan bu şiddet inanılmaz.